Mutfağımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Evime hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok harika bir turşu tarifim var. Karışık turşu yaptım ve videosunu çekip sizinle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Malzeme listem karşınızda. Siz daha fazla malzeme de koyabilirsiniz arkadaşlar. Hemen e, havuçlarımı doğramaya başlıyorum. Bir bıçak yardımıyla ya da bir e, aparatla havuçlarımızı halka halka kesiyoruz. Aynı şekilde salatalıklarımı da e, halka halka kesiyorum. Siz eğer dilerseniz salatalıklar ufak olduğu için e, bütün olarak da salatalıklarınızı koyabilirsiniz. Ama ben e, çabuk olgunlaşsın ve hemen yiyelim diye salatalıklarımı da aynı şekilde e, doğradım. Dilerseniz e, acı seviyorsanız acı biber de kullanabilirsiniz. Acı biberler, cin biberi kullanabilirsiniz. Benim çocuklarım turşuyu pek acı sevmediği için ben e, acısız yaptım arkadaşlar. Lahanamı da istediğim boyutta e, güzelce kesiyorum. Salataya doğrar gibi ufak ufak e, lahanamı da doğruyorum. Gelişi güzel, istediğiniz büyüklükte lahananızı kesmeye kesebilirsiniz. Dediğim gibi karışık turşu arkadaşlar. İçine domates, karnabahar, çarliston biber, kapya biberi koyabilirsiniz. Lahanamı da doğradım ve hemen e, kalan biberlerim var. Onları da ikiye üçe bölerek e, bütün e, malzemelerimi hazırlamış olacağım. Ve tepsinin üzerine doğradığım malzemelerimi ve tepsimin üzerine bütün malzemeleri koyup e, karıştırıyorum. Herkesin kendine göre, e, evine göre yaptığı bir turşu tarifi var arkadaşlar. Ben bunu yıllardır yapıyorum e, ve hiçbir şekilde ezilme, bozulma olmuyor. Zaten turşunun püf noktasını şu, şunu söyleyebilirim arkadaşlar.
Noktası arkadaşlar, ağzını açtıktan sonra mümkün oldukça kapattığınız zaman hiçbir şekilde hava almaması lazım. Hava almadığı zaman e, turşunuz e, aylarca bozulmadan kalabiliyor. Hemen bidonlarımı alıyorum. Bidonumun altına bir tutam e, çiğ nohut koydum arkadaşlar. E, bilenler bilir, bilmeyenler için söylüyorum. E, nohut e, daha çabuk e, mayalanmasını, daha çabuk e, turşumuzun olmasını sağlıyor. Ve bir avuç da sarımsağımı koydum. Ve bidonlarıma malzemelerimi koyuyorum. Hafif bastırabiliriz arkadaşlar bu şekilde. Benim malzemelerimden iki bidon e, turşum çıktı. Ben plastik bidon kullandım arkadaşlar ama siz dilerseniz camda kullanabilirsiniz. Camda da şöyle bir e, şey söylemek istiyorum. Camınızın hiçbir şekilde hava almaması lazım. Plastikleri kontrol edebiliyoruz ama camlarda olunca kontrol edemiyoruz. Bunun için kapaklarını değiştirip e, mutlaka e, yeni kapak kullanmamız lazım. Ve şimdi üzerlerine her birine beş yemek kaşığı iri kaya tuzu koyuyorum. Buradaki de arkadaşlar tamamen sizin damak e, tadınıza kalmış. E, tuzu azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz. Ama beş yemek kaşığı koyduğumda ideal bir tadı oluyor. Ve üzerlerine birer yemek kaşığı limon tuzunu koydum.
Ve üzerine birer silme yemek kaşığı toz şekerini de koyuyorum.
Üzerlerine birer çay bardağı sirke koyuyorum. Ee, üzüm sirkesi arkadaşlar. Ve en son üzerlerine hazır içme suyundan koydum. Ee, ya da arıtma suyundan arkadaşlar. Bu şekilde bidonlarınızı turşunuzun üzerine geçecek şekilde suyumuzu koyuyoruz. Ve en son üzerlerine birer tutam maydanoz koyuyorum. Hem salat hem turşumuzun suyun üzerine çıkmasını engelliyor, hem de çok güzel bir e, tat ve koku oluyor turşumuzda. Bu şekilde ağızlarını kapatıyoruz ve en fazla bir hafta on günde turşumuz hazır oluyor. Evet arkadaşlar, bugün e, bugün turşumun e, onuncu günü ve e, açtım bugün ve sizinle de e, paylaşmak istedim. Tam olmuş arkadaşlar. Harika bir lezzeti. E, tam tadında, e, tuzu, ekşisi hepsi çok lezzetli. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.